Bilgi ve iletişim teknolojilerindeki yaşanan baş döndürücü gelişmeler ve bu gelişmelerin bize kazandırdığı kolaylıklar, internetin temel ihtiyaçlardan biri haline gelmesiyle birlikte hayatımızın her alanına nüfuz etmekte ve etki alanı günden güne genişlemektedir. Özellikle internet erişim ve kullanım oranının 1990'lı yıllardan itibaren artmaya başlaması ve günümüzde neredeyse her bir nesnenin doğuştan internet özellikli hale gelmesi, teknolojik ürün ve hizmetler bağlamında devlet-vatandaş ilişkisine farklı bir boyut kazandırmıştır. Kamu hizmetlerinin sunumunda devlet-vatandaş ilişkisi, çeşitlenen ve kullanımı artan dijital teknolojiler sayesinde daha etkileşimli hale gelmiş, vatandaşlar kamu hizmetlerinin geliştirilmesinde yönlendirici bir konuma erişmiştir. Kamu hizmetlerinin elektronik ortamda hızlı ve kolay bir şekilde sunumuna imkan tanıyan e-Devlet çalışmaları, geleneksel kamu yönetiminin bürokratik yapısına karşı yeni kamu yönetimi anlayışı içinde kilit bir rol üstlenerek 90'lı yıllarda yerel düzeydeki hizmetlerin elektronik ortama taşınması olarak başladığı yolculuğunda ülkelerin vazgeçilmezi haline gelmiştir. 2000'li yılların başında Türkiye'de kamu hizmetlerinin elektronik ortamda sunulabilmesi amacıyla başlatılan çalışmalar, 2008 yılında dağınık halde sunulan dijital kamu hizmetlerinin www.turkiye.gov.tr adresinde tek bir çatı altında birleştirilmesine olanak sağlamış ve Türkiye e-Devlet Kapısı'yla tanışmıştır. E-Devlet Kapısı'ndaki dijital hizmetler başlangıçta sadece kamudan vatandaşa yönelik sunulurken, gelişen ve değişen kamu yönetimi anlayışına bağlı olarak kamudan özel sektöre ve kamudan kamuya hizmetler de sunulmaya başlanmıştır. Genel olarak e-Devlet Kapısı, dijital kamu hizmetlerini yaygın ve 7/24 erişebilir hale getirmek, vatandaşların istek ve eğilimlerini dikkate alarak hizmet süreçlerini daha etkin değerlendirmek, devlet kurumlarının hizmet sunum verimliliğini artırmak gibi amaçlara yönelik olarak ortaya çıkmıştır. Kuruluşundan itibaren çalışmaları bakanlık düzeyinde yürütülen e-Devlet Kapısı'nın işletilmesi ve yönetilmesi görevi, 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi ile birlikte kurulan Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'ne verilmiştir. Ofis koordinasyonunda yürütülen çalışmalara büyük ivme kazandırılarak günümüzde 15 yaşın üzerindeki her 10 kişiden 9'u e-Devlet Kapısı kullanıcısı olmuş ve pek çok kuruma ait binlerce hizmet e-Devlet Kapısı'na aktarılmıştır.
Günlük 10 milyonu aşkın vatandaşın elektronik kamu hizmeti aldığı bir platform haline gelen e-Devlet Kapısı, Türkiye'de en çok ziyaret edilen internet siteleri arasında yer almaktadır. Sadece internet sitesi üzerinden değil, mobil uygulamasıyla da kullanıcılara dijital kamu hizmeti sunan e-Devlet Kapısı, toplumun her kesimi için Türkiye'nin dijital yüzü haline gelmiştir. E-Devlet Kapısı uluslararası istatistiklerde kullanıcı odaklılık ve geliştirilen bütünleşik hizmetler sayesinde üst sıralara doğru yükselişini hızla sürdürmektedir. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği tarafından yayımlanan raporlarda özellikle kullanıcı odaklılık alanında e-Devlet Kapısı yüksek puanlar alırken sunulan hizmetlerden birkaçı iyi uygulama örnekleri arasında gösterilmektedir. E-Devlet Kapısı, merkezi kamu kurumlarının, yerel yönetimlerin, kamu hizmeti niteliğine haiz hizmet veren firmaların, belediyelerin ve üniversitelerin sundukları dijital hizmetleri kapsamaktadır. Kamu hizmetlerinin elektronik ortama taşınmasıyla birlikte ortaya çıkan ve zaman içinde önemi sürekli artan e-Devlet Kapısı'nın sağladığı en önemli avantajları şu şekilde sıralamak mümkündür. Kullanıcılar e-Devlet Kapısı'ndaki dijital hizmetlere 7/24, güvenli, kesintisiz, kolay, hızlı ve ücretsiz olarak ulaşmaktadır. Kamu kurumlarına giderek hizmet almak yerine e-Devlet Kapısı'ndan kolaylıkla hizmet alınır hale gelinmiştir. E-Devlet Kapısı hizmetleri bir kamu hizmeti almak için eskiden bir ilden başka bir ile gitmek zorunda kalan vatandaşlarımızın işlerini kolaylaştırmış, ikamet ettikleri şehirde söz konusu hizmeti e-Devlet Kapısı'ndan alır hale gelmelerini sağlamıştır. Örneğin gençlerimiz üniversite ve yurt kayıt işlemlerini zamandan ve mekandan bağımsız olarak e-Devlet Kapısı'na ulaşabilecekleri her yerden yapabilmektedir. Dijital hizmetlere herkesin erişimini sağlamak amacıyla çalışmalar başlatılmış olup, 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımız için e-Devlet Kapısı şifrelerinin adreslerinde teslim edilerek dijital hizmetlerle tanışmaları sağlanmıştır. E-Devlet sistemleri uygulandığı her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de bürokrasi ve kırtasiyeciliğin azaltılmasında en güçlü araçlardan biri olmuştur. Kurumların dijital hizmet sunma kapasitelerine katkı sağlanmış, kurumlar arası veri paylaşımı güçlendirilmiştir. E-Devlet Kapısı'nda sunulan hizmetler toplumun tamamına hitap eden hizmetlerden oluşmakta ve kullanıcılardan alınan geri bildirimler doğrultusunda katılımcılığın esas alındığı bir yöntemle yeni hizmetler geliştirilmektedir. 15 yaşını dolduran gençlerimize e-Devlet Kapısı şifresi verilerek dijital kamu hizmetleriyle erken yaşta tanışmaları sağlanmakta, kamu hizmeti sunumunda hemen her yaş grubunun öneri ve görüşlerinin alınabileceği bir zemin hazırlanmaktadır. Kotasız e-Devlet çalışması sayesinde hangi operatöre kayıtlı olunursa olunsun e-Devlet Kapısı mobil uygulaması kullanılırken kullanıcıların mobil internet kotasından harcanmamaktadır. İki aşamalı giriş yöntemiyle kullanıcıların e-Devlet Kapısı'na giriş güvenliği yükseltilerek E-Devlet şifrelerinin yanı sıra mobil telefonlarına gönderilen doğrulama koduyla giriş yapmalarına da imkan sağlanmıştır. Gerçekleştirilen çevrim içi anketlerle e-Devlet Kapısı'nı kullanan tüm vatandaşlarımızın düzenli olarak memnuniyet düzeyleri ölçülmekte ve katılımcı devlet anlayışından hareketle vatandaşların e-Devlet Kapısı'nda görmek istedikleri hizmetlere yönelik tüm görüşler titizlikle değerlendirilerek önceliklendirilmektedir. E-Devlet Kapısı internet adresinde sunulan veya sunulacak hizmetlerin eş zamanlı olarak e-Devlet Kapısı mobil uygulamasında da sunulması sağlanmaktadır. E-Devlet Kapısı'nı 15 yaşını doldurmuş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, mavi kartlılar yani 5901 sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun 28. maddesinde belirtilen yabancı ülke vatandaşları ve Türkiye Cumhuriyeti yetkili makamlarınca verilmiş yabancı kimlik numarasına sahip yabancılar kullanabilmektedir. E-Devlet Kapısı'na giriş yapabilmek için çeşitli kimlik doğrulama yöntemleri mevcuttur. Bu yöntemlerden e-Devlet Kapısı şifresiyle giriş en sık kullanılan yöntem olup, e-Devlet Kapısı'nda kimlik doğrulama seçeneklerinden sadece biridir. Şimdi şifreyle birlikte diğer yöntemleri detaylarıyla inceleyelim. Dijital hizmetlere erişebilmek için TC kimlik numarası ve PTT'den alınan şifreyle www.turkiye.gov.tr adresi üzerinden e-Devlet Kapısı'na giriş yapılmaktadır. Şifreyle ilgili ekranda bulunan uyarılar dikkatlice okunmalı, güvenlik için şifre kimseyle paylaşılmamalıdır. Şifreyle ilk defa giriş yapan kullanıcı güvenlik sebebiyle otomatik olarak şifre değiştirme sayfasına yönlendirilir. Vatandaşlarımız istedikleri zaman şifre ve güvenlik ayarlarım sayfasından şifre değişikliği işlemini gerçekleştirebilirler. Ayrıca vatandaşlarımız PTT iş yerlerinden tekrar şifre alarak da şifre değiştirme işlemi gerçekleştirebilirler. Şifreyi kaybetme, unutma veya çaldırma gibi durumlarda yeni bir şifre için şifre yenileme hizmetinden yararlanılabilir. Bu uygulamayı kullanmak için profilde bulunan iletişim bilgilerinin e-Devlet Kapısı'nda doğrulanmış olması gerekir. Doğrulama işlemi yapılmadığı takdirde PTT işyerlerinden şahsen yeni bir şifre alınması gerekir. E-Devlet Kapısı'na daha güvenli erişim için tüm kullanıcılara iki aşamalı giriş özelliği sunulmaktadır. İki aşamalı giriş özelliğini kullanmak için öncelikle kimlikle telefon numarasının doğrulanmış olması gerekir.
Telefon numarasını doğrulayan vatandaşlarımız e-Devlet Kapısı şifresine ek olarak sisteme tanımladığı telefona gelecek doğrulama koduyla iki aşamalı olarak giriş yapabilirler. Kimlikle telefon numarası doğrulama işlemi NFC yani yakın alan iletişim teknolojisi kullanılarak ya da e-imza veya mobil imza ile giriş yapıldıktan sonra telefona gelecek SMS ile gerçekleştirilir. Kullanıcı bunlardan herhangi birine sahip değilse PTT'ye giderek telefon numarasını doğrulayabilir. NFC'yi kullanarak telefon numarasını TC kimlik kartıyla doğrulamak için ilk olarak e-Devlet Kapısı internet sayfasına giriş yapılarak kullanıcı isminin üzerine tıklanıp açılan menüden İletişim Seçenekleri sayfası açılmalıdır. Önceden tanımlı bir telefon numarası bulunmuyorsa öncelikli telefon numarasının tanımlanması gerekir. Eğer daha önceden tanımlı bir telefon varsa bu telefon numarasıyla işleme devam edilebilir. Açılan sayfada kimlikle doğrula butonuna basılarak kimlik doğrulama yöntemlerinden e-Devlet Kapısı mobil uygulamasını kullanarak kimlikle telefon numarası doğrulama seçeneği tıklanmalıdır. Seçim yapıldıktan sonra açılan yeni alanlardaki sorular cevaplanarak ve telefon numarası girilerek doğrulamayı başlat butonuna basılmalıdır. Ekrana gelen kare kod, e-Devlet Kapısı mobil uygulamadaki giriş sayfasında yer alan kare kod okut başlığına tıklanarak okutulmalıdır. Açılan sayfada kimlik bilgilerinin girilmesi gerekmektedir. Kullanıcı isterse sayfada yer alan kamera butonuna dokunarak kimliğinin arka yüzünü okutarak ekrandaki alanların otomatik olarak doldurulmasını sağlayabilir. Bu aşamada kimlik bilgilerinin doğruluğundan emin olunması çok önemlidir. Çünkü bilgilerin doğru olmaması durumunda kart tarama işlemi başarısız olacaktır. Kimlik tarama işlemi için açılan ekrandaki animasyonda gösterildiği şekilde çipli kimlik kartını cihaza temas ettirerek taramayı başlat butonuna basılmalıdır. Tarama sırasında işlemin başarılı olabilmesi için kart hareket ettirilmemelidir. Kimlik kartı başarılı bir şekilde okutulduktan sonra telefona gelen doğrulama kodu açılan ekrandaki ilgili alana girilip doğrula butonuna dokunulduğunda işlem tamamlanmış olacaktır. İşlem tamamlandıktan sonra açılan ekrandan iki aşamalı giriş işlemleri sayfasına erişilerek e-Devlet Kapısı hesabının daha güvenli bir şekilde kullanılmasını sağlayacak iki aşamalı giriş özelliği açılabilmektedir. E-Devlet Kapısı internet sayfasında şifre ve güvenlik ayarlarım sayfasında yer alan iki aşamalı giriş işlemleri menüsü aracılığıyla e-Devlet Kapısı mobil uygulamasındaysa ayarlar sayfasında yer alan iki aşamalı giriş işlemleri menüsü aracılığıyla iki aşamalı giriş özelliği isteğe bağlı olarak açılıp kapatılabilir. İki aşamalı giriş ayarı aktif hale getirildiğinde e-Devlet Kapısı şifresi kötü niyetli kişilerin eline geçse dahi bu kişiler telefona gelecek koda erişemeyeceği için e-Devlet Kapısı hesabına giriş yapamayacaktır.
E-Devlet Kapısı'na mobil imza ile de giriş sağlanabilmektedir. Mobil imza, mobil operatör işletmeleri tarafından sunulan bir hizmettir. Türkiye'de hizmet veren mobil operatörlere başvurarak mobil imza alınabilir. Mobil imza, cep telefonu ve mobil operatör sim kartı kullanılarak 5070 sayılı Elektronik İmza Kanunu ve ilgili yasal mevzuata uygun olarak ıslak imza niteliğinde güvenli bir biçimde elektronik imza işlemi yapılmasına imkan sağlamaktadır. Mobil imza ile e-Devlet Kapısı'na giriş yapabilmek için giriş menüsünden mobil imza seçeneği seçilir. Gelen ekranda TC kimlik numarası ve mobil imza aboneliği bulunan mobil telefon numarası girilir ve Devam et butonuna basılır. Bilgisayar ekranında sözleşme ile beraber imza metninin özeti açılırken kullanıcının cep telefonuna da imza metninin özeti gelir. Ekrandaki imza metni özetiyle cep telefonuna gelen metin aynı olmalıdır. Bu durumda ekrandan sözleşmeyi okuyup cep telefonuyla imzalanabilir. Mobil imza ile girişten vazgeçilirse ekrandaki iptal düğmesi kullanılarak ana sayfaya dönülebilir. Cep telefonuna gelen imza metni özeti imzalandıktan sonra ekrandaki işleme devam butonuna tıklanarak giriş işlemi tamamlanır. Elektronik imza, e-imza sertifikası vermeye yetkilendirilmiş kuruluşlardan alınan bir sertifikaya sahip kullanıcılar, e-Devlet Kapısı'na e-imza yöntemiyle giriş yapabilir. E-imza, elektronik ortamda bulunan bir belgeye eklenerek imzalayanın kim olduğunu belirlemeye yarayan veridir. 5070 sayılı Elektronik İmza Kanunu uyarınca e-imza ıslak imzayla eşdeğerdedir. Elektronik imzayı çalıştırabilmek için öncelikle bilgisayara kart sürücü yazılımının kurulması gerekir. Bu yazılım elektronik imza ile beraber gönderilen CD veya diğer medyalar içerisinde bulunabilir ya da e-imzanın alındığı firmanın internet sitesinden edinilebilir. Bilgisayara kurulan programla elektronik sertifikaya giriş gerçekleştirilebiliyorsa sertifika kullanıma hazırdır. Elektronik imza ile e-Devlet Kapısı'na giriş için giriş menüsünden e-imza ile giriş seçeneği seçilir. Gelen ekranda TC kimlik numarası girilerek Devam et butonuna tıklanır. E-Devlet e-imza uygulaması açılır ve sertifikaya ait kart tipi seçilir. Giriş ekranında yer alan işlem koduyla E-Devlet e-imza uygulamasına girilir. Uygulamadan sertifika seçimi yapılarak sertifikaya ait PIN kodu girilir. İşlem başarılı bir şekilde tamamlandıysa kullanıcı E-Devlet Kapısı ana sayfasına yönlendirilir.
TC kimlik kartı kullanarak e-Devlet Kapısı'na giriş yapabilmek için e-Devlet Kapısı giriş sayfasındaki TC kimlik kartı seçeneği tıklanır. E-Devlet Kapısı kimlik kartı uygulaması bilgisayara indirilir, kimlik numarası yazılır. TC kimlik kartı kart okuyucuya yerleştirilir ve kullanılan kart okuyucu tipi seçilir. İnternet tarayıcısında görünen işlem kodu sayfadaki ilgili alana yazılır. TC kimlik kartına ait PIN kodu yazılır ve tamam düğmesine tıklanır. İşlem başarılı bir şekilde tamamlandıysa kullanıcı e-Devlet Kapısı ana sayfasına yönlendirilir. E-Devlet Kapısı'nda yer alan bankaların internet bankacılığı müşterisi durumundaki kullanıcılar, e-Devlet Kapısı şifresine ihtiyaç duymadan internet bankacılığı girişinde kullandıkları müşteri no ya da TC kimlik no ve parolayla güvenli bir şekilde e-Devlet Kapısı'na giriş yapabilirler. Bu giriş yöntemi kullanıcılara şifreyle girişe alternatif olarak güvenli bir giriş kanalı sunmaktadır. İnternet bankacılığı aracılığıyla e-Devlet Kapısı'na giriş için sisteme giriş üzerinde bulunan İnternet Bankacılığı sekmesi tıklanır. E-Devlet Kapısı'na giriş için kullanılacak banka seçilir. Bankanın açılan sayfasında ilgili alanlara internet bankacılığı girişi için kullanılan müşteri no veya TC kimlik no ve parola girilir. Bu basamaklar başarılı bir şekilde tamamlandığında e-Devlet Kapısı'na giriş sağlanır. İnternet bankacılığı aracılığıyla e-Devlet Kapısı'na giriş yapan kişi, dilerse e-Devlet Kapısı profil alanından güvenli bir şekilde şifre oluşturabilir ve daha sonraki e-Devlet Kapısı girişlerinde bu şifreyi kullanabilir. İnternet bankacılığı üzerinden e-Devlet Kapısı'na girişi güvenli bulmayan veya çeşitli sebeplerle internet bankacılığı üzerinden girişi kapatmak isteyen kullanıcılar, e-Devlet Kapısı profil alanında bulunan erişim kısıtlamaları sekmesini tıklayarak internet bankacılığı üzerinden erişimi kapatabilmektedir. Kullanıcı açık seçeneğini işaretlediği sürece internet bankacılığı aracılığıyla sisteme giriş yapabilir. E-Devlet Kapısı'nda temel kamu hizmetlerini oluşturan birçok sektör başlığı altında hizmet sunulmakta. Bu hizmetler toplumun tüm kesimlerini kapsamakta. Kullanıcılar internet sitesi üzerinde yer alan hizmet arama alanından istedikleri hizmete kolaylıkla ulaşabilmektedir. Kullanıcılar dilerlerse aradıkları hizmetlere adalet, eğitim, sağlık veya güvenlik gibi başlıklar altında ulaşabilirken, kurum adları altında sıralanan tüm hizmetleri görüntüleyerek de aradıkları dijital hizmete ulaşabilirler. Dijital hizmetlere bilgi içerikli sorgulama yaparak veya başvuruda bulunarak doğrudan ulaşılabildiği gibi, bütünleşik hizmetlere erişim sağlanarak birbiriyle ilişkili birçok hizmete tek seferde erişim sağlanabilir.
Kullanıcılar bilgi içerikli sorgulama hizmetlerinden TC kimlik numarasının kurum kayıtlarıyla eşleşmesiyle kolaylıkla faydalanabilmektedir. Kullanıcılar sorgulama hizmetlerinin yanı sıra e-Devlet Kapısı'yla hizmet sunan kurum arasında kimlik eşleştirmesi dışında hizmete ilişkin bilgi ve belgelere ait veri paylaşımının yapıldığı hizmetlerden de faydalanabilmektedir. Doğalgaz ve elektrik abonelik başvuruları da bu türde sunulan hizmetlerdendir. Bütünleşik hizmetlerse 2020 yılından itibaren e-Devlet Kapısı'nda sunulmaya başlanmış ve kısa zaman içerisinde kullanıcıların en fazla rağbet ettiği hizmetler arasına girmiştir. Bütünleşik hizmet, hali hazırda tekil olarak sunulan veya sunulabilecek e-Devlet Kapısı hizmetlerinin aralarında ilişki kurularak bir araya getirilmesi ve üst konu başlığında tek bir hizmet halinde sunulmasıdır. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından geliştirilerek vatandaşlarımızın övgüsüne mazhar olan bütünleşik hizmetler arasında araçlarım, ikametgahım, çalışma hayatım ve hac ve umre işlemleri yer almaktadır. Bu tip hizmetlerin geliştirilmesinin odak noktası kullanıcıların e-Devlet Kapısı memnuniyet anketinde yer alan talepleridir. Sisteme giriş yapan kullanıcılar sadece kendisine ait bilgilere erişebilmekte ve kendilerine ait verileri kurumlardan anlık olarak sorgulamakta olup, e-Devlet Kapısı'nda herhangi bir kişisel veri tutulmamaktadır. E-Devlet Kapısı, Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi sertifikasına sahiptir ve düzenli denetimlerden geçmektedir. E-Devlet Kapısı'nda düzenli olarak bağımsız güvenlik firmalarına güvenlik ve sızma testleri yaptırılmaktadır. E-Devlet Kapısı hizmet almak isteyen kullanıcının kimlik doğrulamasını yapmakta ve güvenli iletişim ağları üzerinden verinin sahibi olan kuruma ait sistemlerden bilgileri alarak kullanıcılara göstermektedir. E-Devlet Kapısı sistemleri üzerinde bilgi tutulmadığı ve anlık olarak kurumlardan alınarak gösterildiği için kurumlar ve E-Devlet Kapısı sistemleri arasındaki veri güvenliği mümkün olan en yüksek seviyede korunmaktadır. E-Devlet Kapısı 7/24 esasına göre izlenmektedir. Kurumların veri paylaşımına yönelik güvenlik önlemleri haricinde E-Devlet Kapısı tarafından da ek güvenlik önlemleri alınabilmektedir. E-Devlet Kapısı üzerinden erişilebilen hizmetlere ait bilgilerin hepsi ilgili kurum tarafından sunulmaktadır. E-Devlet Kapısı internet sayfası üzerinden yayımlanan e-katılım politikasıyla gerçek ve tüzel kişilerin dijital bilgi ve iletişim teknolojileri aracılığıyla politika yapma, karar alma ve hizmet geliştirme süreçlerine dahil edilmesine olanak sağlanmıştır. E-Devlet Kapısı'nın geliştirilmesi amacıyla periyodik olarak yapılan E-Devlet Kapısı memnuniyet anketleri ve hizmet özelinde kullanıcılardan alınan görüşlerle E-Devlet Kapısı katılımcı bir anlayışla yoluna devam etmektedir.
E-Devlet Kapısı dahilinde sunulan bilgi ve hizmetler, kullanıcının sahip olduğu cihaz, yazılım ve fiziksel kısıtlamalardan bağımsız olarak en geniş kullanıcı kitlesine hitap edecek şekilde hazırlanmıştır. E-Devlet Kapısı, engelli vatandaşların kolayca kullanabilmesini sağlayacak tasarım özelliklerine sahiptir ve toplumun tüm fertleri tarafından kolay kullanılabilecek ve kullanıcının ihtiyaç duyabileceği ek ticari yazılımları mümkün olan en alt seviyede tutacak şekilde tasarlanmıştır. Tüm sayfalar ve interaktif içerik engelli kullanıcılar göz önüne alınarak oluşturulmuştur. E-Devlet Kapısı çok çeşitli cihaz ve yazılımlar üzerinde çalışabilecek şekilde tasarlanmış ve test edilmiştir. Tüm içerik, ekran okuyucuları ve fare kullanamayan kullanıcılar için sadece klavye ile kullanılabilir niteliktedir. İnternet sayfaları dünya çapında Ağ Konsorsiyumu Birliği ve kamu internet siteleri standartları göz önünde bulundurularak hazırlanmaktadır. Engelli kullanıcılar için kolaylık olması amacıyla E-Devlet Kapısı'nda belirli tuş kombinasyonları kullanılmaktadır. Kısa yol tuşları sayfa içinde fare kullanmadan hareket etmeyi kolaylaştıran bir özelliktir. Kullanıcılar internet tarayıcılarının eklenti mağazasından disleksi eklentisini bularak tarayıcıya ekle butonuyla kurup aktif duruma getirdikten sonra E-Devlet Kapısı'nı disleksi kullanıma uygun hale getirebilirler. Tüm vatandaşlarımızın E-Devlet Kapısı üzerinden sunulan hizmetlere daha kolay, hızlı ve kaliteli erişimlerinin sağlanmasının yanı sıra görsel, işitsel, fiziksel engelli grubuyla yaşlı bireyler ve diğer sebeplerle internet içeriğine erişim güçlüğü yaşayan vatandaşlarımızın da dijital hizmetlere ulaşması temel önceliğimizdir. Bu amaçla E-Devlet Kapısı sistemi dahilindeki tüm bileşenler ilgili uluslararası kabul görmüş teknik standartlara azami ölçüde uyum gösterecek şekilde tasarlanmaktadır. E-Devlet Kapısı'nın kullanılabilirlik ve erişilebilirlik açısından yeterliliği ilk defa 2014 yılında ISO 9241-151 ve ISO 40500 sertifikalarını almaya hak kazanmıştır. Bu standartlarla ilgili Türkiye'deki ilk belgelendirme E-Devlet Kapısı için yapılmıştır. Söz konusu standart tüm kullanıcılar tarafından kolayca kullanılabilen arayüzlerin geliştirilmesi için bir rehber özelliği taşımaktadır. Standardın uygulanma amacı bir internet sitesinin belirtilen koşulları ne kadar sağladığının saptanması ve bu sonuçlar ışığında kullanıcı deneyiminin iyileştirilmesidir. ISO 40500 web içeriği erişilebilirlik standartları ve kriteriyle kullanılabilirlik, görsel, işitsel, fiziksel, konuşmayla ilgili, bilişsel, dille ilgili, öğrenmeyle ilgili ve nörolojik engelleri içeren geniş bir yelpazedeki engelleri kapsamaktadır. Bu kriter aynı zamanda internet sayfası içeriğini yaşlanmaya bağlı olarak yetenekleri değişen yaşlı bireyler için daha kullanılabilir hale getirmekte ve genel olarak çoğu yerde kullanıcılar için kullanılabilirliği artırmaktadır. E-Devlet Kapısı İletişim ve Yardım Merkezi sayfasını kullanarak E-Devlet Kapısı ile ilgili tüm sorularınıza ilişkin hızlı ve güncel çözümler bulabilir, destek ekibiyle bağlantı kurabilirsiniz. Karşılaştığınız herhangi bir sorunun çözümüne ilişkin Hızlı Çözüm Merkezi sayfasında yer alan bilgilerden faydalanabilirsiniz. E-Devlet Kapısı Çağrı Merkezi'ne ulaşmak için iletişim formu sayfasında bulunan formu doldurabilir, bilgi@turkiye.gov.tr adresine e-posta gönderebilir veya tüm mobil ve sabit telefonlardan 160'ı arayarak doğrudan destek alabilirsiniz. E-Devlet Kapısı Çağrı Merkezi 160'a telefonla ulaşmanın yanı sıra işaret dili bilen E-Devlet Çağrı Merkezi çalışanlarıyla görüntülü olarak görüşerek tüm sorularınızla ilgili hızlı destek alabilirsiniz. Dijitalin yüzyılında dijital kamu hizmeti sunumunda da E-Devlet Kapısı'nı hep bir adım öteye taşıma konusundaki çalışmalara durmaksızın devam edilecektir. Bu bağlamdaki temel hedeflerimiz daha çok bütünleşik hizmet, dijital hizmet sunumunda yüksek memnuniyet düzeyini korumak, daha katılımcı hizmet sunumu, etkileşimli kullanıcı deneyimi, uluslararası raporlarda yüksek başarı, farklı ülkelerle e-devlet alanında yeni işbirlikleridir. E-Devlet sistemleri kullanılmaya başlandığı dönemden itibaren günümüze kadar kamu hizmetlerinin elektronik ortama taşınmasında baş aktör olmuştur. Bununla birlikte dijital dönüşüm süreci sadece hizmetlere değil, kamu yönetiminin süreç, mevzuat, personel, teşkilat yapısı, bilişim sistemleri gibi birçok bileşenine de doğrudan etki etmeye başlamıştır. E-Devlet yaklaşımının kapsam olarak genişlemesiyle birlikte yeni teknolojilerin kolaylaştırıcı özelliklerinden faydalanmak ve daha katılımcı, memnuniyet seviyesi yüksek kamu hizmetleri sunmak anlayışı tüm ülkelerde olduğu gibi Türkiye için de temel öncelik haline gelmiştir. Bu nedenle e-devlet yapılarının statik ve tek kanallı hizmet sunum modelleri yerine etkileşimli ve bütünleşik hizmet yaklaşımıyla farklı bir boyuta taşınması ihtiyacı ortaya çıkmıştır. E-Devlet Kapısı için dijital dönüşüm sürecinde yaşanan tüm bu gelişmeler ışığında planlamalar yapılmakta, yeni stratejiler benimsenmektedir.
Yürütülen çalışmalar sadece kamu hizmetlerinin değil, yazılım, donanım, personel, mevzuat gibi bu sürecin arka planında dijitalleşmesi gereken pek çok bileşenin de sürece dahil edilmesini gerekli kılmaktadır. Bu kapsamda kamu hizmetlerinin dijitalleşmesiyle başlayan e-Devlet Kapısı'nda yapay zeka, büyük veri, blok zincir gibi teknolojilerin kullanımıyla devletin dijitalleşmesinde önemli bir rol üstlenmesi hedeflenmektedir.